İyi ki varsın. Ee, görüşürüz.
Ali Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya kusura bakmayın ben bu saatte rahatsız ediyorum. Ama benim telefonum bozuldu. Anneme ulaşmam lazım. Siz bir bakabilir misiniz?
Tabii bir bakayım.
Sağ olun. Çalıştı mı?
Hiç bozulmamış ki.
Am-
Ben gök gürültüsünden korkarım da biraz.
<laughs> Tamam, mühim değil.
Merhaba.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Pilot Bey gerçekten çok çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Bu ne büyük bir sürpriz benim için. Siz benim bugün çıkacağımı... Vedat, sen mi söyledin?
Ben söyledim pilot.
Ben arkadaşınızı dün yolda görünce haliyle sizi sordum. O da sağ olsun müjdeyi verdi. Biz de geldik.
Zahmet etmişsiniz. Ayağınıza sağlık.
Estağfurullah, ne zahmeti.
Beni çok mutlu ettiniz.
Biz de çok mutlu olduk sizin çıktığınıza.
Nasıl bu kadar çabuk tahliye oldunuz anlamadım.
Yoksa benim hapisten çıkmam sizin hoşunuza gitmedi mi Duygu Hanım?
E, hiç olur mu öyle şey canım? Çıkmanızı dört gözle bekledi sizin. Bizim için yaptıklarınızdan sonra.
Merak ettim sadece. Tekrar geçmiş olsun.
Malum, şahıs şikayetini geri çekince falan filan işte.
Aman e, iyi olmuş. O zaman geçmiş olsun kahvesini beraber içeriz değil mi? Çok seviniriz. Değil mi Duygu?
Yok. Acil bir işimiz var pilot.
Ha. Evet, maalesef acil bir işimiz var. Daha sonra kısmetse.
Tamam. Ne yapalım? Tekrar geçmiş olsun. Beğendin mi Duygu yaptığını?
Ne yaptım anne ya? Yine ne yaptım ben?
Daha ne yapacaksın kızım? Değil mi Duygu diye soruyorum sana. Öyle ağzını açmıyorsun, duruyorsun.
Adamın işi varmış Meral.
Öyle isteksiz isteksiz durursa işim var diyecek tabii. Ne diyecek İlhan?
Of anne of.